Merhaba, ben Serra, kanalıma benim videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben yurt dışında yaşıyorum. Ve bugün de okula gideceğim. Bugün pazartesi. Ve size bir okul vlogu çekme kararı aldım. Çok oyalanmıyorum. Direkt videoya geçiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Burada sabah kahvaltımı görüyorsunuz. Bugün sabah kahvaltısında yoğurt, az muz, ceviz ve granola yedim. Bence çok pratik bir şey ve tadı anormal güzel. Kesin denemelisiniz.
Saat yedi otuz altı evden çıktım. Ve bugün aslında okula otobüsle gideceğim. Normalde hep bisiklete binip gidiyordum ama bugün otobüsle gitme kararı aldım. Spor salondan çıktık. Evet, spor dersimiz vardı.
Hello.
Bu Joanna. Willst du was sagen?
Hello. How you doing?
Ja. Elena. Ach so, wo bist du?
Ist es Ihr Vlog? Doch.
Şimdi okula gideceğiz. Şurada spor dersimiz vardı.
Was ist ein Eichhörnchen?
<gasps> Sincap. Size gösterecektim. Tam önümüzden geçti. Ve bana gülüyorlar.
Hello.
Dışarıda maske takmıyoruz. Çünkü takma zorunluluğu yok. Hello. Okay, şu an okulun tuvaletindeyiz. Ve maske takma zorunluluğu var okulun her yerinde. Ve size okulu göstereceğiz. Peace out. <laughs> Erkeklerle oyun oynuyoruz.
Hier sind welche, Sarah?
Oh my god. Burada palamut toplayıp erkeklere şey yapacağız.
Monischen.
Erkeklere atacağız.
I picked it up. Just for you.
<laughs> Ve hepsine çok gıcık oluyorum. Bakın bir avuç palamut falan topladım. Hepsini üzerlerine atacağım. Jenna, just let's go and just throw them at the boys, you know? Okay, at the, at the boys.
<laughs> Boys.
Erkekler futbol oynuyor.
She's dancing like this way. Oh nein!
Ya hepsi futbol oynuyor. Daha palamutlarla vuracaktık. Şu an öğlen arasındayız. Ve bu okulun bir girişi gibi bir yer. Yani bizim burada da odamız var, sınıf, sınıfımız var. Ve sınıfımız şurada.
Ist auch jemand?
Üst kata çıkacağız. Her yerinde maske takma zorunluluğu var. Sadece sınıfta otururken yerimizde o zaman maske takma zorunluluğu yok. <laughs> Burada odalar var. Ondan sonra ben aslında sınıfımıza girip size sınıfı gösterecektim. Ama kilitli. Bu bizim sınıfımız ve burada birazdan Fransızca ve İngilizce dersi falan göreceğiz. Burada benim çantam var. Burada birkaç tane dolap. Korona olmasaydı aslında biz bunların üzerinde oturuyorduk aralarda ama <laughs> korona olduğu için oturamıyoruz.
So.
İşte bu okulumun bir kısmı.
Ich dachte schon, du bist jetzt komplett.
Yani bayağı okul aslında gerçekten bayağı büyük. Ama sadece bir kısmı.
Markier mich.
Ve
Ich poste es auf YouTube, ne?
<laughs> <laughs> Bu Luca.
Sie ist YouTuber.
Hi Luca.
Hi.
Hi. Eğlence olsun diye şuna tırmanacağız. Aramız var şu an. Son iki dersimiz. Joanna burada. Hadi buna tırmanalım. Hava on altı derece falan. Üzerine ceket var. Ve sabah çok soğuktu ya. Sabah donuyordum. Şu an hava bayağı iyi.
Hello, this is for Sarah's vlog.
Oh my god. I did it. Oh my goodness.
She did it again.
Wie sollen wir hier runterkommen?
Spring.
Ah.
Mit deinen Air Force. Oh.
Oh, oh my. Zeig mal ein bisschen so, wie es hier so. Wo, wo wir. Zeig mal die Höhe nochmal. Ah.
Oh my God. Aber, aber zu wild.
Jetzt film mal anständig, Joanna.
Ich film doch anständig.
Ich schwöre, von, von dir wird's keine YouTuber, ne?
Mir ist heiß. Nee. Want a bag?
Yes.
Das Video ist aber noch an.
Ya o kadar yüksekteyiz ki yani şöyle.
Kannst immer bitte wieder
O yüzden tam oturmak istemiyorum.
No, you're not.
Ay maskemi çıkardım, şimdi herkes benden nefret edecek. Maskemi takayım.
Talk German, girl.
Ama çok sıcak.
My gosh.
Herkes böyle sıcaksa neden ceket giyiyorsun ama nefes almakla havanın sıcak olması bence çok farklı iki konu.
Ich hab Angst.
<laughs> Joanna bayağı rahat bir şekilde. Enjoy your life.
Thanks.
<laughs> Gracias. O kaleden aşağı indik ve size şimdi azıcık okulumu göstereceğim. Burada birkaç tane duvarda resim görüyorsunuz. Şimdi benim en sevdiğim resim bu olan. Bilmiyorum, bence bayağı havalı ve cool görünüyor. Kimya dersimiz olduğunda şurada kimya dersimiz var. Bir de okulun diğer tarafı var. Ama burada bir sürü beşinci sınıf var, o yüzden size okulun diğer kalanını ders bitince göstereceğim. What's happening?
You're a hoe.
Oh my goodness. Sınıftan arkadaşım telefonumu aldı ve bütün Snapchat şeylerime baktı. Çünkü telefonum elimdeydi. Ben de onun çantasını aldım ve inat olsun diye şuraya sakladım. Ve, ve bakalım çantasını bulabilecek mi?
Was los, ne?
Aldı ve bütün snaplerime baktı. Neyse.
Okay, jetzt renn.
Merhaba, ben Alex. Comment, comment, share, and like. Okay, do it. I don't know. I don't.
I wanna go to Los Angeles.
I don't know why, but actually, I want to live like in New York. I was never there, but I want to.
New York is cool. Ja, was haben wir für einen Scheiß sagen können? Ja.
Yeah.
Ja. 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 Evet, burada Batuhan var. Bir şey demek istiyor musun? Evet, orada Batuhan var. Burada Alex var.
Evet.
Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Batu iki tane Ula. Aşağı bir çizgi atın otuz sekiz.
Takip ediyorsunuz. Alex'i de Instagram'da takip ediyorsunuz. Beni de ediyorsunuz. Ders bitti ve burada Eren var.
Merhaba, benim adım Eren. on beş yaşındayım.
Beğendiniz das Video?
Ja, aber gleich.
Lass mich atmen.
Wollt ihr noch was sagen?
Ich, ich möchte beenden, ich möchte beenden.
Evet. Eklemek istediğim bir şey.
Abone olmayın.
Evet. Hayır. Olun. Olun. <laughs> Neyse. Bu okulumuz. Burada kafeterya var. Ve herkes bana bakıyor. Şurada fizik derslerimiz falan oluyor. Eski bir okul.
Nasıl sana bakıyor?
Bir şey diyeceğim ama çok fazla insan var. Eren
Was ich sag, sag einfach, jeder guckt mich an gerade. Sag einfach, jeder guckt mich gerade an. Was für eine Lüge.
bana yalancı diyor.
Du machst, du machst, denkst du, du machst Fake-Videos.
Yo, fake video çekmiyorum. Eren Türkçe konuşurken Türkçe konuşmayı biliyorsa neden Almanca konuşuyorsun?
Fake.
Bilmiyor ki.
Aa, Türkçe konuşamıyor çünkü, değil mi?
Ben biliyorum.
Allah'ım çok. Eren sana gıcık oluyorum.
Gözün aydın.
<laughs> Ha, wurde hier nicht Pfefferkörner gedreht?
Ja, ich habe auch da mitgespielt.
Oha! Burada bir dizi çekilmişti okulumuzda. Bu okulumuzun girişi gibi bir yer.
Maske an, ne?
Nein. Yarın programda bir şey yazmıyor. Bu da okulun girişi. Neyse, bu kadar yani. Videoyu balkonumda bitirme kararı aldım. Çünkü bence arka plan çok güzel. Neyse, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Beklemede kalın, çok güzel videolar gelecek. Bay bay.